Burası vakfımızın mülkü. iki bin beşte Konyalılar Federasyonu'nu kurdum. Bütün Türkiye'deki, İzmir'de bizden başka bütün Türkiye'nin genel merkezi olan başka bir federasyon yok İzmir'de. Bütün Türkiye'deki dernekler bize bağlı, iki bin beşte kurdum. Yüzün üzerinde bizimle olmayan farklı hemşeri dernekleri, eğitim, kültür, sanat derneklerini bir araya getirdik. Bunlarla yüz kırk tane de bilim adamı proje üretmeye başladık. Kentimiz nerede yaşıyor? İzmir'de. Hangi ilçelerde? İlçelerde, İzmir'de sorunları tespit edip bu sorunları çözdük. Bu sorunların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına yirmi bir tane bizim yaptığımız raporlar yasalara girdi. Şu anda on üç tane uluslararası hibe projeyi, bakın sıradan bir şeydi, uluslararası dünya çapında hibe projeyi başarıyla bitiren İzmir'de belki Türkiye'de ilk tek S T K'yız. Arkasında devlet olmayan, arkasında yerel bir güç olmayan basit bir sivil toplum örgütü. Allah şükürler bütün dünya tanıyor İSTÖP'ü. Neden? Kurucusu Konyalılar Vakfı, Konyalılar Federasyonu. Proje uzmanı, bizim hükümete herhangi bir proje gönderdiğimiz zaman dikkatle izlerler, dönerler, teşekkür ederler. Yani bir think tank kuruluşu gibi olduk. Biz artık o basit, o bin dokuz yüz seksen yedide kurduğumuz e, Beyşehir demişim, bir dergide yazmışım. E, doksan bir sene, şimdi o dergide hediye edeceğim. doksan bir senesinde başyazı yazmışım. Demişim ki işte biz Konya'nın sevgisini, Mevlana'nın sevgisini, hoşgörüsünü, kardeşliğini önce İzmir'den, Ege'den, Türkiye'de ve dünyaya yayacağız diye hedef koymuşuz doksan bir senesinde. Şimdi o dergide yazıyor. Bugün dünya çapında, bütün dünyanın tanıdığı, dünyada hatta yaptığımız projelerde dünyada yılın adı kondu. Bakın inovatifin, inovasyonun ismi yokken İngiltere Krallığı'ndan İnovatif Genç Lider Projesi yaptık. iki bin yedide dünyada inovasyon yılı ilan ettiler. O yüz kişinin içerisinde birisi Hamza Dağ, ikisi Cemal Bek'ti. Gençlik kollarından, parti gençlik kollarından girmişlerdi o bizim şeyimize. E, yoksullukla mücadele, girişimci yapma projesi İslam Kalkınma Bankası'nda dünyada örnek, Türk dünyada tanıtılmaya değer iki sivil toplum örgütünden birincisi ilan ettiler. İngiltere'nin en büyük ajansı bizim tanıtım broşürlerimizi yaptırdı. Yani hamdolsun o Beyşehir Gölü'ne taş atıp o küçük dernek bugün dünya çapında bir sivil toplum örgütü olmayı başardı. Bugün de İzmir'de Sivil Toplum Birliği diye bütün büyük federasyonlar, konfederasyonlar bizim öncülüğümüzde burada bu masada bir araya getirdik. İzmir'deki bu dağınıklığı, bu, bu arkadaşları toplamaya çalışıyor. İnşallah bir İzmir'e genel başkanımıza gelirse İzmir'de bütün İnşallah. Bine yakın bu federasyon şey hepsini burada da bir inşallah e, toplarız. Yani İzmir'in havasından bizim gerçekten İzmir'deki Konyalılar da bizim yıllarca burada uzun süre burada olmamız, yıllarca bizim birlikteki bu hizmetlerimizden dolayı hiçbir de burada Arkadaşlarımız çok farklı partilerden e, ama burada herhangi birinize bir görev verildiği zaman parti rozetlerini kapatıp bir olmasını bilirler. Bunu en iyi Ali Engin Başkanım biliyor o dönemde. Onun için ben misafirlerime teşriflerinden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiler, sefa geldiler. Sağ olun, var olun.
Değerli hemşehrilerim, çok duygu yüklü bir toplantı benim için bu. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Hani misafirin şaşkın, ev sahibinin şaşkın derler. Ben kendimi burada misafir kabul etmiyorum. Ee, Konyalılarla beraberim. Yaşamımın büyük bir kısmı veya gençlik kısmı Konya Beyşehir'de geçti. Ve e, Beyşehir Lisesi son sınıftan sonra Ankara'ya göçtüm. Nasıl sizler İzmir'e geldiyseniz biz de Ankara'ya geçtik. Şimdi sevgili başkanı dinledim. Değerli dostum Mehmet Aydoğan'ı. Yani bir koltuğa kaç tane karpuz sığdırmış diye saymaya çalıştım. Sivil Toplum Platformları Başkanı, Konyalılar Konfederasyon Başkanı, Konyalılar Vakfı'nın başkanı, mutlaka atladıklarım da vardır. Kendisini kutluyorum. Sizleri de kutluyorum. Burada federasyonların başkanları olduğunu ifade etti. Ama bir başka gerçeği daha ifade etti. İzmir'de Konya kökenli birçok hemşehrimiz var. Bazı illeri saydılar. İşte Denizli, Manisa, Mardin ama illa da Konya dedi. Kendisini kutluyorum. Ben Konyalı hemşehrilerimin bu gösterdiği duyarlılığa karşı sağ olsunlar, kırmadılar. Mehmet Başkan da tabii Büyükşehir'de de görev yaptı. Belediye Meclis üyemiz Karabağlar'da. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu bölgede ağırlıklı bir kadrosuyla buraya geldim. Eski Narlıdere, şimdi Konak Belediye Başkanımız burada. E, Narlıdere Belediye Başkanımız burada. İzmir Büyükşehir Başkan Vekilimiz burada. İl Başkanımız burada ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, yani iki numarası bizle beraber. Bunu şunun için ifade ediyorum. Konyalılar evet yoğun bir nüfus ama Konyalıların Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir siyasetinde çok fazla yeri yok. Mehmet Başkan evet burada, ben gördüm gördüm başka arkadaşlarım da var. Ama eskiden de C H P'liydi onlar.
AK Partili şu anda çoğunluk. İşte başkanımızla böyle kadın, kadınlarımızla.
<laughs> Ama şunu ifade edeyim. Konya'nın, Konya'nın Osmanlı'nın göç politikası gereği çok göç verdiği söylenir. Hatta suyun öte yakasında, Balkanlarda Konyalılara ilk gönder, gönderildiği söylenir. Belki Abdülbatur da <laughs> Konyalı, Karamanlı olabilir.
Karaman, Karamanoğulları.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de Karaman'dan gittiği söylenir. Yani tam ben tarih olarak onu görmedim ama bu bir rivayetle söylenir. Ve Konyalılar İzmir'de çok ciddi bir nüfusa sahip. Yani resmi rakamlarda olsa nihayetinde altı yüz bin rakamı az bir rakam değil. Çok büyük bir rakam. Ama Konyalıların bir tabiatı vardır. Konya hoşgörü kentidir. Mevlana kentidir. Ama İzmir'de hoşgörü kentidir ve İzmir bir de gülen yüzlerin kentidir. İzmir'de insanlar Konya kökenli olup İzmirli olan değerli hemşehrilerimin hepsinin İzmir'de yüzünün güldüğüne inanıyorum. İzmir'de çünkü bizim arkadaşlarımız çok ciddi, çok önemli hizmetler veriyor. Ve ben aldığım bilgilerden bir tanesi şuydu. Beyşehir Höyük Derebucak derneklerini, ki bu yirmi üç Nisan'da Ankara Yeni Mahalle'de onlara Yeni Mahalle Belediye Başkanı bir iftar verecek. Dedi ki Beyşehir'in Üstünler kasabasından iki misli nüfus Buca'da yaşıyor.
Aynen.
İnanın teyit ettim biraz evvel Sayın İl Başkanımızın başkanlığındaki bir toplantıda Buca İlçe Başkanımıza sordum. Evet dedi. Yani nihayetinde Üstünler kasabaydı, şimdi mahalle oldu. Ama iki misli nüfus Buca'da yaşıyor. Böylesine İzmir coğrafyasında yoğun yaşayan Konyalı hemşehrilerimi hem tanımak, hem tanışmak, hem de bundan sonra en azından Türkiye'nin geleceğinde siyasette ortaklaşabileceğimiz bir yer varsa, bir yer varsa ben onların emrindeyim, onlara her türlü katkıda bulunmaya hazırım diye geldim. Ben Ankara'da siyaset yapan, Beyşehir Lisesi'nden ayrılıp işte Ankara Baro Başkanlığı yapmış, Ankara İl Başkanlığı yapmış, milletvekilliği yapmış, genel başkan yardımcı, grup başkan, birçok sıfatı geride bırakan ama Cumhuriyet'in değerlerine, Cumhuriyet'in ilkelerine sadakati sürdüren ve kararlılıkla da bu mücadeleden vazgeçmeyen bir arkadaşız. Bu bağlamda ben Konyalı hemşerilerimle buraya gelirken şu da söylendi. Ya bir Konyalılar Derneği daha varmış. Acaba onlara da bir uğransa mı? Onlar da alınganlık gösterir mi? Hiçbir çekincemiz yoktur. Onlara da uğrarız. Yeter ki sizler Konyalılar olarak, İzmir'de yaşayan Konya kökenli olarak sizler bir arada olun. Çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yaptığı için Mehmet Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra bilesiniz ki İzmir'de yaşamasam da ama her zaman size yardımcı olmaya hazır, Ankara'da ve dilediğiniz zaman İzmir'e gelecek bir hemşehriniz vardır.
Kıymetli başkanlarım, Konyalılar Derneklerinin, federasyonlarının, Konyalılar Vakfı'nın, Vakfı'nın e, kıymetli yöneticileri ve çok değerli Konyalı hemşerilerim.
Şeyden sonra basın sonra biraz şey yapalım.
E, öncelikle bu güçlü, bu güzel, bu sıcak karşılama için e, yürekten teşekkür ediyorum.
Sohbet edeceğiz.
Memleketin her bir toprağı ayrı güzel e, ama e, Konya hayata bakışıyla, tarihiyle, kültürüyle, Mevlana'sıyla, maneviyatıyla e, çok daha başka bir güzel. E, benim kafamdaki e, düşünce, Konyalı hemşerilerimiz her zaman inançlı ve maneviyatı yüksek kişilerdir. Hangi görüşten olursa olsun. E, biz insana insan olduğu için değer veren bir anlayıştan geliyoruz. Ne konuda olursa olsun bizim bir takım ortak çizgilerimiz var. Bizi millet olma, toplum olma konusunda bir arada tutan ortak değerlerimiz var. Onların dışındaki bütün farklılıklar bizim zenginliğimizdir. Mehmet Aydoğan benim için çok değerli. Ee, o beş sene dedi ama dört sene birlikte görev yaptık. Ben son sene il başkanı olmak için istifa ettim.
Hadi oraya başkanım.
Ee, Mehmet abi her zaman hayat tecrübesiyle, siyasi tecrübesiyle, olaylara bakış açısıyla, pozitif bakış açısıyla, sorun çözen yapısıyla her zaman örnek aldığımız bir kişiydi. Ee, ona da bu buluşmayı sağladığı için hepinizin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Liseden üniversiteye giderken bir arkadaşına hediye etmişsin bu resmi.
Evet. Doğrudur. Benim resmim.
<laughs> Evet, resmi getiren arkadaşı
Evet, göster abi.
O zaman da yakışıklıymışım değil mi?
Ethem Yenikaya. Gel bakalım, gel buraya, gel.
Değişiklik yok.
<laughs>
Kardeşim benim, nasılsın, iyisin değil mi?
Evet, sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Ya, yıllarca kalbimde taşıdım.
Çok zarifsin. Sağ ol, sağ ol. Çok zarifsin. Evet, saçlarımıza ak düşmüş ama saç yine duruyor.
Mihrap yerinde.
<laughs> Yerinde.
Gerçekten bütün Türkiye'de teşkilatlardan biz de yaptığımız için o görevleri biliyorum. Teşkilat başkanı en zordur. En önemli görevlerden birisidir. Buyur Sayın Başkanım.
Sağ ol.
Efendim hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu atom karınca dedi Sayın Başkanımız. Teşekkür ediyorum. Bunun tabii bazı sonuçları var. Eve fazla uğrayamıyorsunuz. Eve fazla uğray- <laughs> uğrayamamak da hayırlı bir iş olmuyor.
Efendim e, bizi bugün burada misafir ettiğiniz için, e, bu kadar candan, yürekten bir şekilde karşıladığınız için biz çok teşekkür ediyoruz. Hepimiz, sizler Konya'dan işte yüz yıl önce, belki daha sonrasında da devam etmiştir. Göçmüşsünüz, İzmir'e gelmişsiniz. Farklı nedenlerle, kimisi okumaya gelmiştir, kimisi iş güç amacıyla gelmiştir, ekmek derdiyle gelmiştir. Türkiye'de bütün metropol şehirlerde, İstanbul'da da, Ankara'da da, onun dışındaki büyük şehirlerde de Türkiye'nin farklı yerlerinden göçüp gelen, orada tutunan, orada ekmek kazanan, çocuklarını okutan, büyüten Türkiye'nin farklı yerlerinden, farklı illerinden kesimler var. Kıymetli olan şey şu, beraberce yaşamayı biliyoruz biz. Beraberce yaşamayı başarabiliyoruz. Bu güzel bayrağımızın altında hep beraber Ramazan'ında da, Şeb-i Arus'unda da, her gününde de, üç yüz altmış beş günün her gününde de huzurlu bir şekilde yaşayabilen bir toplumuz. Bunu başarabilen bir toplumuz. Bu çok kıymetli. Sizler İzmir'desiniz. İzmir'de özellikle yerel yönetimlerde Cumhuriyet Halk Partili önemli kadrolar var. Büyükşehir'de de, belediyelerimizde de işte sayın belediye başkanlarımız burada, parti meclis üyelerimiz var, il başkanımız var. Farklı seviyelerden değerli partili arkadaşlarımız var. Bizim derdimiz hizmet edebilmek. Vatandaşa hizmet etmek. Dolayısıyla hizmet etmenin önünde bir engel varsa bunu da bir soruna dönüştürmüyoruz. Etrafından dolanıyoruz ama biz yine o hizmeti yerine getirebilecek bir çabayı gösteriyoruz. Daha bugün sabah Büyükşehir Belediye'mizin Karşıyaka'da e, örnek e, Örnekköy'de üçüncü ve dördüncü etap e, kentsel dönüşümle ilgili temel atma töreni vardı.
Örnekköy.
Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik durum malum. İnşaat maliyetleri çok yükselmiş durumda, döviz yükselmiş durumda, akaryakıt, elektrik, doğalgaz bunların hepsi yükselmiş durumda. Buna rağmen vatandaşı daha nitelikli bir yerde yaşatabilmek için bir kooperatif modeliyle Büyükşehirimiz bin on sekiz bağımsız bölümün konutun temelini attı. Önümüzdeki günlerde de başka temel atmalar olacak. Bizim derdimiz mümkün olduğunca bu hizmeti vatandaşa yaymak. Bunu yaparken de kimseyi birbirinden ayırmayan bir iş yapmak. Yani ne memleketine göre ne siyasi görüşüne göre hiçbir şekilde kimseyi birbirine ayırmayan bir iş yapmak. Bu konuda da ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olduğu kanaatindeyim. Yani kimseyi ayırmadan, bize oy verdi vermedi ayrımı yapmadan farklı siyasi partilerden olabiliriz. Doğalı budur zaten. Demokraside herkes aynı siyasi partiden olsaydı, hepimiz aynı siyasi partiye oy veriyor olsaydık adı demokrasi olmazdı zaten. Farklı görüşler olması lazım ama bu görüşlerin makul bir şekilde Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin güzelliği için konuşulabilen, tartışılabilen bir ortamda, nezaket çerçevesi içinde e, konuşabiliyor olması lazım. Ve günün sonunda da vatandaş dönecek, tercihini yapacak. Bundan da daha doğal bir şey yok. İzmir uzun zamandan beri Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarını tercih ediyor yerelde. Genelde de sağ olsun milletvekili arkadaşlarımızı parlamentoya gönderiyor. Ama biz bugün itibariyle bunun yeterli olmadığı kanaatindeyiz.
Türkiye bir değişim sürecinde. Bu değişim sürecinin önümüzdeki süreçte, önümüzdeki zaman içinde, seçim ne zaman olur bilmiyorum ama Türkiye'yi güçlendirecek bir şekilde, birliğini beraberliğini arttıracak bir şekilde o değişimin tamamlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için kimseyi ayırmayan, yerel yönetimlere nasıl kimseyi ayırmadıysak, genelde de ulusalda da hizmet etmek için biz bu yola talibiz. Bunun için de Konyalısının da, Mardinlisinin de, Manisalısının da, Denizlisinin de ama velhasıl hepsinin toplamı İzmirlisinin desteğini bekliyoruz. Bu amaçla sizleri de ziyaret ediyoruz, görüşüyoruz. Tabii şu anda basın mensubu arkadaşlarımız burada. Onlara birazdan müsaade e, vereceğiz. Sonra sizinle biraz daha rahat bir ortamda hasbihal edeceğiz. Derdimiz birbirimizin niyetini doğru anlayabilmek ve bu söylemiş olduğum hizmet yolunda ne yapabiliriz? Bizim üzerimize düşen ne var? Bunları rahat bir ortamda konuşabilmek. Türkiye'nin önünü açacak işler yapmamız lazım. Bu ülke hepimizin ülkesi. Dolayısıyla kimseye kem gözle bakan bir yaklaşımla, bir siyasetle bizim bu ülkede yaşamamız, siyaset yapmamız doğru da değil, mümkün de değil. Toparlayıcı, seksen dört milyonu kucaklayan, Mevlana'nın dediği gibi yapan, Mevlana'nın dediği gibi yapan bir e, sürece ihtiyacımız var. Biz bu sürece talibiz. Bu süreci hep beraber yapmaya talibiz. Sadece İzmir'deki Konyalılara talip değiliz. Konya'daki Konyalılara da talibiz. Kayseri'ye de talibiz. İç Anadolu'nun farklı illerindeki farklı kesimlerinde birbiriyle e, bir arada bulunan, etkileşim içinde bulunan bütün kesimlerle konuşmaya, dinlemeye, anlatmaya, dilimizin döndüğünce kendimizi ifade etmeye talibiz. Dolayısıyla bugün burada bizi bu kadar güzel bir şekilde karşıladığınız için, şu mübarek Ramazan ayında bize randevu verdiğiniz için, işte bu buluşma imkanını sağladığı için sevgili Mehmet Başkanımıza ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Zafer. Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz Sayın Genel Başkan Yardımcısı.
Sağ olun.
Teşriflerinizden dolayı Sayın Genel Başkan Yardımcısı.
Estağfurullah başkanım. Teşekkür ederiz. Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Başkanım, başkanım buradayız. Oğuz Başkanım bir de ben alayım. Evet başkanım.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Başkanım çok sağ olun.
Demek başkan.
Olur başkanım. Sağ olun.
Bakalım.
Yani bunları biz nasıl taşıyacağız? Biraz ağır gelecek bize.
Vallahi vallahi. <laughs> Vallahi doğru.
Manevi ağırlığı daha fazla.
Manevi ağırlığı daha çok.
Evet, çok teşekkürler.
Benim ağırlığım.
Sağ olun.
Sağ, sağ olun.
Ankara'da hafifler başkanım. Başkanım size ziyarete gelmiş, size hafifletirsiniz.
İnşallah. İnşallah.
Peki.
İnşallah.
Şimdi tabii diğer çoğunuzun geleceğinizden haberimiz olmadığı için ama Ali Başkanıma özel yaptık biliyorsunuz. Gerçek bu işin mimarı Ali Başkan.
Var, var, var sizin bir, evet sen, sen söyledin zaten.
Tabii. Var Ali Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten bizi taşıyan yok ama bütün Konyalılar hep öyle canım başkanım.
Başkanım gel. Gel gel Ali Başkanım gel.
İlk siz çıkardım ha.
Teşekkür ederiz. Zahmet o. Görevimiz. Teşekkür ederim.
Babalarımızın, dedelerimizin İzmir'e gelişi aşağı yukarı üç yüz seksen sayfası.
Evet.
Ondan sonra ben de o bütün bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren sivil toplumculuğa on dokuz yaşında Gönen Spor Kulübü'nü kurdum. Bütün o serüveni yazan hayatımızı roman yaptılar. Ben size bunlardan hazırladım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Hem şu uluslararası yaptığımız projelerinde kitabı, yaptığımız hizmetlerin bunları da size hediye.
Evet. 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 Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Zafer. Hakkı abi.
Çok teşekkürler.
Canım abi.
Sevgili başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Zafer. Abdül Başkanım.
Abi teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben de birer tane şey yapın buraya.
O da Konyalı.
Tabii.
Senatör. Konya senatörü. C H P
Yani e, daha daha enteresan bir şey söyleyeyim.
A D D başkanlığı yaptı bize.
yetmiş beşte ara seçimde tek senatörlüsü Erdoğan Bakkal
Evet.
Tek senatör
kazandı.
Gelsin özel.
Erdoğan Bakkal Başkan.
Yok.
Yani
Eski senatör Konya.
Özel.
Konya'ya çok fazla
Hı.
Karşıyaka'da oturuyordu Bostan'da.
haksızlık etmemek.